Evet, bugün de Nesibe Hanım'la beraberiz. Nesibe Hanım'a e, duodenogastrik alkalen reflü nedeniyle pazartesi günü bir e, De Meester Switch ameliyatı yaptık. Bugün üçüncü günümüzdeyiz. Değil mi Nesibe Hanım?
Evet hocam, evet.
Bir kısaca sizden kendinizi tanıtmanızı rica edebilir miyim? Bir de ne şikayetlerimiz vardı?
Tabii hocam. Ee,
Kabaca o geçmişi de duymak istiyoruz.
tabii ben Nesibe Çelik hocam, kırk dört yaşındayım. Ee, aşağı yukarı on yıldan beri bu hastalığı çekiyorum.
Hı hı.
Nereye gittiysem tedavisi yok dediler. Hani ilaç ilaçlar veriyorlar.
Hı hı.
Hani e, nasıl diyeyim?
Ne şikayetleriniz oluyordu Nesibe Hanım?
Şuruplar, mide ağrısı, aşırı şiddetli mide ağrısı, mide yanması, o e, safra yukarıya geliyordu.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra e, bir yıl önce tekrar bir doktora gittim. Mide fıtığı var dendi. Reflü ameliyatı oldum.
Hı hı. Peki o mide fıtığı öncesinde e, endoskopi yapıldı mı size?
Yapıldı. Onda safra reflüsü vardı.
Vardı. Safra görülüyordu midede yani o endoskopide de.
Tabii ki, tabii tabii çok fazla görülüyordu.
Evet.
Ama ben hani bunun ameliyatını yapılacağını zannettim. Ama yapılmamış.
E, ama doktor bey üstteki mide fıtığınızı tamir etmiş.
Evet, onu evet onu tamir etmiş.
O da yanlış bir şey değil. Yukarıda da fıtığınız varmış çünkü.
Evet vardı, evet.
Ama tabii yukarıdaki fıtığı yapmak sizin safra ile ilgili olan şikayetlerinizi gidermedi.
Hayır, asla gidermedi. Dört ay önce tekrar şiddetli mide ağrılarım başladı.
Hı hı.
Tekrar endoskopi çektirdim.
Hı hı.
Alkalen safra reflüsü çıktı tekrar.
Hı hı.
Ondan sonra tekrar böyle hani doktor araştırmaya başladım.
Kaç yıldır bu endoskopilerde safra kabaca görülüyordu?
Ee, aşağı yukarı iki defa daha yaptırdım. Bu iki, ikiden hariç iki defa daha yaptırdım.
Yani bir üç dört yıldır kabaca safra görülüyordu.
Onlarda da var. Evet var.
Anlaşıldı.
Evet hocam.
Peki. Sonra ameliyattan yedi sekiz ay sonra tekrardan bir endoskopi yaptırmak durumunda kaldınız.
Evet. Evet.
Orada da safra reflüsünün bol miktarda olduğu görüldü.
Aynen evet.
Ardından biz temas ettik.
Evet sizi buldum.
Peki. Şimdi pazartesi günü e, biz size bir kapalı ameliyat yaptık. De Meester Switch yaptık.
Evet.
Ameliyattan sonra üçüncü gündesiniz. Ameliyattan sonraki ilk geceden itibaren safra ile ilgili deneyiminiz nedir? Onu bizlerle paylaşır mısınız rica etsem?
Yani
Ne hissettiniz? Mesela ameliyattan önce safranın olduğunu gece hisseder miydiniz?
hissediyordum. Evet, yemek yedikten sonra falan e, hissediyordum ama şu anda tabii ki hani tedavinin de ilk günlerindeyiz.
Hı hı. Evet, evet.
O sulu gıda alıyoruz.
Sulu gıda alıyoruz. Evet, evet.
Ama onun dışında hiçbir sıkıntı görmüyorum. Hani hissetmiyorum asla öyle bir şey yok.
Safra varmış gibi hissetmiyorsunuz mideniz. Daha önceki ameliyat öncesi dönemde ne hissediyordunuz peki safra geldiğinde?
Direkt yukarıya geliyordu ya da ne bileyim hani istifra eder gibi geliyordu.
Ağzınıza geldiği oluyordu. Ama Nissen'den sonra o bitmiştir herhalde.
Hayır bitti. Evet.
O bitmiştir Nissen ameliyatından sonra ama midenizde şikayet hissediyordunuz herhalde.
Evet. Tabii ki hissediyordum.
Şimdi o şikayetler bu ameliyattan sonra en azından erken dönemde kalktı.
Evet. Evet. Evet hocam.
Peki şimdi burada ben bir iki ufak bir şey e, sevgili izleyenlerimize de paylaşmak istiyorum.
Tabii hocam.
Tabii biz e, uzun dönem şikayeti olan ve midesinde objektif safra göllenmesi sizin gibi olan ağır safra reflülü hastalara ameliyat öneriyoruz sadece.
Evet.
Yoksa çok dönemsel, çok böyle kısıtlı miktarda e, ya da manometre ile pH metre ile çok zar zor saptanan safra reflülerine biz ameliyat asla yapmıyorum ben kendi adıma.
Evet.
Fakat bu kadar ağır safra reflüsü e, olmasına rağmen e, inşallah sizinki çok uzun dönem gitsin. E, biz safrayı yüzde yüz saptırsak bile bir takım e, semptomlar, bulgular, şikayetler bazı hastalarda devam edebiliyor. Sizde de ameliyat öncesi bu konuşmayı detaylı yaptık. Her hastaya da bunu yapıyorum.
Evet, evet, evet,
E, ama genel olarak yüzde altmış beş yetmişin üzerinde hastamızda e, inşallah siz de onlardan biri olacaksınız diye dua ediyoruz, umuyoruz ki çok güzel de bir ameliyat oldu.
evet. İnşallah hocam. İnşallah. Evet.
E, bu şikayetler safranın yok olmasıyla çok uzun dönem çok daha rahatlatıcı oluyor ve gidiyor.
Evet, inşallah hocam.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Elinize sağlık.
Bu çünkü e, zor tanı konulan, çok da e, görmezden gelinen sıkıntılı bir e, hastalık ve bu konuyla ilgili bir deneyim paylaştınız.
Evet. Evet hocam.
E, siz de böyle bir deneyimden e, yola çıkarak bir şifa yoluna girmiş oldunuz.
Evet. Evet.
Siz de inşallah başka şifalara kaynaklık edersiniz.
İnşallah hocam. İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum bu paylaşıma izin verdiğiniz için.
Tavsiyeyi her zaman sizi tavsiye edeceğim.
Sağ olun. Çok mersi Nesibe Hanım. Çok teşekkür ediyorum.
Ne demek hocam? Elinize sağlık.
Evet sevgili Nesibe Hanım, çok güzel bir paylaşım yaptık. Ee, ama tabii sizin olurunuz ve izniniz olmadan bunu bilgilendirme amacıyla, başka hastaların da bu konuda bilgi alması amacıyla bir paylaşım yapmamız mümkün değil. Biz bunu e, sosyal medyada hastaların bilgi alması amacıyla paylaşmak istiyoruz.
Evet.
Buna olur verir misiniz? Onayınız olur mu?
Tabii ki, tabii ki.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim.